Evet, yanak. 3, 4, 5. Mandalina. Hasta olursun. Kuş da doktorum olursun. Doğa ne demek sen biliyor musun doğa? Mavi denizler, yeşil ormanlar, uçan kuşlar. Evet, kalkabiliyorum. Küçük de anneni çağırma. Merhaba de anneciğim. Merhaba. <laughs> Merhaba, merhaba. Merhabalar, ben Aybüke Derin. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere doğayla birlikte oynadığımız oyunları çekeceğim. Bir önceki doğaya yaptığım günlük bakım videosu çok izlendi. Bunu çekeceğim. Bu da eğer izlenirse doğayla geçirdiğim bir günü, sabah uyanıp neler yapıyoruz, ben yemek hazırlarken o neler yapıyor, bir gün nasıl geçiniyoruz, bunlardan bahsedeceğim. Şimdi oynadığımız oyunları göstereceğim. Umarım eğlenirsiniz. Doğa ve ben çok eğleniyoruz. Video geliyor. Öyle. Bebeklerin en sevdiği şey özellikle 0-4 ayda anneleriyle konuşmak. Böyle günlük yaptığınız her şeyi anlatabilirsiniz. Ben bunu yapıyorum, geziyorum, konuşuyorum, elimde tuttuğum şeyleri gösteriyorum, dokunduruyorum. Bak bu benim elim diyorum, bu senin elin diyorum. Kendi zaten keşfediyor. Böyle en çok sevdiği hikaye kendi adının hikayesi. <laughs> Masal da okuyorum ama en çok kendi adını seviyor. Aşkım, doğa ne demek sen biliyor musun doğa? Ne demek? Mavi denizler, yeşil ormanlar, uçan kuşlar, tatlı minik hayvanlar, masmavi denizler, evet, akarsular, küçük tatlı hayvanlar, cik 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 cik, uçan kuşlar, tüm güzellikler. Evet, bunların hepsi doğa. Bir de kim doğa? Ben doğayım diyeceksin. Mavi denizler, ormanlar, dağlar, kuşlar. Bir de kim? Evet, bir de sen. Bir de sen doğasın, sen doğa. Sen doğasın, sen doğa. Sen doğasın, sen doğa. Kalk. Kalk gidelim hadi. Kalk.
Evet, kalkabiliyor benim kızım. Kalk. Hadi kalk. Hadi kalk, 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 kalk. 1 2 Kalk. 3 Bayılıyor. Kalk. Yoruldun mu? 4 5. Yavaş bırak ama kafayı. Kafayı yavaş bırak ama. Biz bunları oynuyoruz. Şimdi söylediğim bir şarkı var. Onu çok seviyor. <laughs> Onu yapacağım. Hadi gel. Ellerini açıyorum ve başlıyoruz. İnşallah tabii ki arka arkaya oynattığım için sıkılmaz. Ellerim dombik dombik, kirlenince çok komik. Kirli eller sevilmez, güzelliği görünmez. Saçlarım bakım ister, hele dişler, hele dişler. Uzamasın tırnaklar, kirlenmesin kulaklar. Çok koşturma her yere, soğuk sulardan içme. Sonra hasta olursun, koşup da doktoru bulursun. Doktor gelir odana, iğne yapar popona. Ay ay diye bağırma, koşup da anneni çağırma. <laughs> Kaka mı geldi? Kaka mı geldi? Kaka mı geldi yoksa? Kaka mı geldi yoksa? Burun nerede burun? Burun. Evet. Ağız. Evet. Yanak. Evet. Kulak. Evet. Kaş. Göz. Evet. Ay. Çok komik ya. Burun. Burun. Ağız. Ağız. Yanak. Yanak. Çene. Çene. Çok komik. Kulak. Kulak. Göz. Göz. Evet, çok komiksin. El. Eller. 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 Hadi bir daha. Burun. Burun. Çene. Çene. Evet. Yanak. Yanak. Göz. Göz. Kulak. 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 El. El. Senin ellerin bunlar. Çok tatlı değil mi? Çok tatlı şu küçük parmağın, çok tatlı.
Dorim bana bakman gerekiyor ama. Dorim bana bakman gerekiyor ama. Doricim bana bakman gerekiyor ama. Ama bana bakman gerekiyor. Kamera çok ilgisini çekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sabah sporu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam, bu bitti. Bu bitti, bu bitti, bu bitti. Şimdi kartları gösteriyorum. Sonra ne olduğunu söylüyorum. O zaten bayağı heyecanlanıyor. Bu kartların üzerinde yazıyor 0-4 ay siyah beyaz olanlar. Ama ben bu renkleri de gösteriyorum. Çünkü çok hoşuna gidiyor renklilerde. Şu an 3,5 aylık falan. Geliyor. Mandalina. Mandalina anneciğim, evet. Gördün mü mandalinayı? Tamam, değiştiriyoruz. Bu değiştir demek. Baykuş. Merhaba baykuş. Ay komik mi baykuş? Bu kartlardan bir sürü var ama böyle hepsini aynı anda yaptırmıyorum. Çünkü hepsini aynı anda yaptırınca sıkılıyor tabii ki. Sırayla yaptırıyorum. Ben komik bir kızım de. Ben komik bir kızım de.
Ve annemin kızı değil. Mini tatlı mini masum. Hayır, sonu ağlayarak bitmez. Sonu ağlayarak bitmez. Sonu gülerek biter. Görüşmek üzere başka oyunlarda. Başka oyunlarda görüşmek üzere.